Zeytincilik için uygun mu? Bu noktada kalite nasıl? Biraz onlardan da bahseder
Bu sene biraz e, bazı bölgelerimizde geçtiğimiz yıldan dolayı kaynaklanan soğuklardan dolayı biraz kaybımız var. Bazı bölge, Karacabey bölgemizde. Bizim Karacabey bölgesinde alım yerlerimiz var. Gönen'de var. O yüzden biraz kaybımız var bu sene. Öyle gibi duruyor. Biraz da kuraklıktan dolayı kaynaklanan zeytinlerde biraz barem eksikliği oluyor.
Zararlarla mücadele çalışmalarınız nasıl gidiyor? Bu noktada e, var mı yapılan çalışma?
Tabii ki bu noktada her bölgede çalışmamız var. İlçe tarım, il tarımla beraber çalışma yapıyoruz. Sinek konusunda.
Bölgede zeytincilik gelişecek mi? Nasıl bakıyorsunuz efendim? Yani bu bölge e, zeytincilik anlamında önemli bir bölge ama yani gelişmeye müsait mi? Bu anlamda zeytinlik için tarım alanları mevcut mu? Bu noktadaki durum nedir?
Tabii ki bizim e, alanımız geniş. Biz kapalı bir alanda değiliz. Bizim tarım arazilerimiz geniş, arz, arazilerimiz büyük olduğu için o yönde sıkıntı olmaz. Yani büyüyebiliriz.
Buradan üyelere neler söylemek istersiniz efendim? Yani e, zeytinle alakalı e, tavsiyeleriniz, önerileriniz nedir? Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi biz e, ortaklarımızdan kooperatiflerine sahip çıksınlar. Burası bir Marmara Birlik. Gerçekten olmazsa olmazlardan bir tanesi. Bu kooperatifler çok değerli. Ortaklarımızın sahip çıkmasını istiyoruz.
E, ürünler çok kaliteli. E, bu noktada standardınız nedir? Bir standardınız var mı başkanım? Yani zeytin Türkiye'de pek çok yerde üretiliyor ama e, çok ciddi e, iddialar var zeytin üretimiyle ilgili. İşte e, kazanlara demir atılır, boya atılır gibi pek çok şeyler var. Yani bu noktada e, sizin de değerli tüketicilere mesajınız var mı üretimlerinizle alakalı?
Şimdi Marmara Birlik e, güvenilir bir kooperatif. Herkes güvenebilir. Yani öyle bir şey asla olamaz. Hepsi doğal. Görüyorsunuz bakın makineler çalışıyor. Şu anda tatlandırma, sirkülasyon yapılıyor. Her şey normal. Hiçbir şekilde bir krom bakırmış, hiçbir şey sahtekarlık bir şey yok.
Evet. Güvenli insanlar.
Tabii ki, tabii ki.